Zilan neden gelmiyorsun kahvaltıya?
Canım istemiyor.
Hasta mısın? Ağladın mı sen? Anneannem mi bağırdı yoksa sana?
Hayır Şirin.
Hazar dayım mı? Ne oldu peki? Gelmeyecek misin aşağıya? Hadi Zilan, kalk. Gelmeyeceğim dedi. Bir şey söylesene sen de.
Hasta mısın?
Ben baktım ateşi yok.
Sen git Şirin. Ben de birazdan geliyorum.
Zilan'ı da getir ama.
Akşam yaşananlar yüzündense kimse senin üzülmeni istemiyor. Gitmek istemişsin. Eğer kararlıysan sen bilirsin.
Neden geldiysem ondan giderim. İstediğim zaman değil. Babam çağırdığı zaman dönerim toprağıma.
Peki. Kahvaltıya seni de bekliyoruz.
Yolun açık olsun. Sakın yüzümüzü yere düşürme.
Her kız anası yaşar ya ayrılık acısını. Böylesi yazılıymış. Başını asla eğme. Ama kocana saygıda kusur etme. Her ne olursa olsun kocana, yuvana, yavrularına sahip çık.